Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Kan Çiçekleri videosuyla sizlerleyiz. Bugün sizler için Kan Çiçekleri dizisine özel Baran ve Dilan'dan gelen fotoğrafları paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler de oyuncuları beğeniyor ve izliyorsanız, başrol oyuncularının uyumlarını beğeniyorsanız izlemede kalarak destek olabilirsiniz. Baran ve Dilan'a özel en güzel kareler umarım sizlerin de hoşuna gelecek. İyi seyirler.